Kanalımdan herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Demir, Züleyha'dan vazgeçmesin diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Demir ile Ümit arasında yaşananlar herkesi şaşırtacak. Ümit Çukurova'ya daha yeni geldi belki ama şimdiden Demir'in aklını başından aldı. Ümit aslında Fikret'in aşkıydı ama farklı bir yöne doğru gitmeye karar verdiler. Demir ve Ümit yeni bir aşka yelken açarken, Fikret ise Müjgan ile aşka başlayacak. Züleyha'yı ise kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Demir tamamen Züleyha'yı unutup, Ümit ile hayatına yeni bir sayfa açacak. Yani Ümit, Demir'i Züleyha'dan tamamen koparacak. Züleyha Demir'i deli gibi kıskanacak. Böylece Ümit ve Züleyha arasında rekabet başlayacak. Peki sizce bu savaşta Züleyha mı yoksa Ümit mi kazanacak? Düşüncelerinizi yazın lütfen. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.